Bundan önce bir arabaya bakmaya gittim. yüz seksen altı bin yazıyordu. Araç normalde üç yüz altmış binde. Araç motor istiyor. altı bin lira hasar hani masrafı var.
İkinci el otomobil almak karlı olduğu kadar riskli de. Yani kâr etmek isterken kazalı veya kilometresi düşürülmüş bir aracı değerinin çok üstünde alabilirsiniz. Peki ikinci el araç alırken nelere dikkat edilmeli?
Birkaç sefer böyle kapatabilirler. Evet. Şöyle açıp bakarlar. E, kapının dengesi var mı yok mu, ayarı bozuk mu doğru mu diye. Buradan baktığınız zaman bu parçayla bu parça arasında e, boya ton farkını yakalayabilirsiniz. Bu çamurluğun değiştiğini e, anlayabilmeniz için burada şunu sökerek şuradaki puntolara bakabilirsiniz. Boyandığı zaman bunlar mesela düz olur.
Ne olur?
Bu puntolar olmaz.
İkinci el otomobil alırken aslında birçok şeye dikkat ederiz. Boya var mı, değişen var mı, motoru nasıl? Birçok soru gelir aklımıza ama aslında hiçbirimiz o arabada ne olup olmadığını anlayamayız. O yüzden uzmanların öngörüsü şu: muhakkak bir ekspertiz firmasına ikinci el otonuzu baktırarak alın.
Sol çamurluk değişik çıktı. İşte kilometresi farklı çıktı. Mesela ikinci sahibiydi ama altıncı sahibi çıktı. Yani böyle olunca ben vazgeçtim.
Uzmanlara göre ikinci el aracın en önemli bölümü aracın motoru.
Eğer ağır bir kazası varsa iç aksamlarda, şaselerde, amortisör kulelerinde herhangi bir problemi olup olmadığının kontrolünü sağlayabilirler. Bir eziklik, bir bozukluk var mı yok mu diye.
Evet, şu anda iki yüz yirmi kilometre hızla gidiyoruz. Sanmayın ki trafikteyiz. Şu anda bir ekspertiz firmasının motor testindeyiz. Araba iki yüz yirmi kilometre hıza ulaştı ama olduğumuz yerde sayıyoruz. Otobakım onarım ustaları da ikinci el otodaki risklere dikkat çekiyor.
Araçta hiç hasar kaydı yok ama buraya geliyor. Araçta ağır hasar çıkıyor. İşte araçta hiçbir şey yok, tavanı boyalı çıkıyor. Araçta hiçbir şey yok, tavanı değişmiş çıkıyor. Çamurluğu değişmiş çıkıyor. Bunlar çok detaylı bakılması gereken şeyler.
yetmiş seksen bin lira para veriliyor, bir araca alınıyor. iki yüz elli üç yüz lira bir ekspertiz ücretini verilip hiç değilse kafasının daha rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde binebilmesini sağlaması lazım.
Uzmanlar uyarıyor. Ekspertizini yaptırmadan sakın araç almayın.